Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Evet, bugün hiç kimse ne WhatsApp kanalımda ne de YouTube kanalımda paylaşmadığım bir şey için sizlerle birlikte hazırlık yapıyorum. Ben bir tatile çıkıyorum ve bugün sizlerle birlikte bu videoda bavul hazırlığımı birlikte yapacağız. Öncelikle ben ülke içinde ve ülke dışında iki yer olmak üzere iki tatile çıkıyorum. Birisi ilk önce ülke içi olacak, ardından ülke dışı farklı bir ülkeye gideceğim ve benim de ilk kez gideceğim bir yer. O yüzden ülke tahmini yaparken Rusya demenize gerek yok çünkü şimdiden söyleyebilirim Gideceğim yer tamamen sizlere sürpriz olsun istiyorum.
Ki Rusya değil.
Bu yüzden gidene kadar, videoyu paylaşana kadar hiçbir şekilde söylemeyeceğim sizlere. Tamamen sürpriz olsun istiyorum. Belki e, ülke içinde gideceğim yeri söyleyebilirim ama onda da emin değilim. E, ama ülke dışında gideceğim yeri söylemeyi düşünmüyorum. Sürpriz olsun istiyorum. Öyleyse bavul hazırlığını yapmaya bir an önce başlayalım. Gideceğim yer akşamları gerçekten çok serin oluyor. Bu yüzden uzun kollu bir bluz alacağım. Belki bir iki tane bluz alacağım. Yeni bir tane kırmızı şöyle crop şeklinde bluz almıştım. Göbeği açık. Bunu muhtemelen giyeceğim. O yüzden bir tane komple uzun her yeri kapalı bir bluz alacağım. Bir tane bir tane de böyle crop şeklinde alacağım. O da bu şekilde omuzları açık böyle oluyor. Onu da yeni almıştım. Daha hiç giymedim. Çok hoşuma gitmişti. Bunu kesinlikle alıyorum. Bir tane elbise almak istiyorum ama nasıl bir elbise alacağımı bilmiyorum. Çünkü e, mutlaka restorana gideceğiz. Orası kesin. Ama uzun mu kısa mı, uzun kollu mu ya da kısa kollu mu, boy olarak da ne alacağımı hiç bilmiyorum. Yeni aldığım bir elbise var. Çok seviyorum. Kısa yazlık elbise. Zaten onu videolarımda da gördünüz. Onu almayı düşünüyorum ama eğer akşam restorana çıkacak olursak serin olacağından belki birazcık uzun bir elbise alırım. Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O yüzden sizlerle birlikte seçeceğim şimdi. Şimdi elimde iki tane böyle elbise var. Biri kısa kollu, biri uzun kollu. İkisi de tarz olarak birbirine çok benzer iki elbise. Uzun olan şu şekilde. Yani bilmiyorum. Gideceğim mekanları az çok bildiğimden oraya yakışacağına eminim. Bu da aynı şekilde ama bu birazcık sanki restorana değildi. Birazcık günlük giyime göre olduğu için sanırım bunu yanıma almayacağım. Ya da günlük giyimde bunu alabilirim. Gün içinde bunu giyerim büyük ihtimalle. Bunu da akşam bir yere giderken işte restorana bunu giyebilirim. Tamam, burada benim elbiselerim, hırkalarım, daha çok kışlık e, ürünlerim var. İşte hırkalar, kazaklar, ne bileyim elbiseler dahil olmak üzere. O yüzden buradan bakacağım. Bakarken de sizlere göstereceğim. Sanırım şu bluzu yanıma alabilirim ama gene de almadan önce bir anneme danışacağım. Çünkü kendisi daha önce oraya gitti. Daha iyi biliyor oranın havasını. O yüzden ona bir soracağım. Eğer onaylarsa bu bluzu almak istiyorum. Çünkü her yeri kapalı, tamamen boğazlı. Hani bayağı işimi görecek bir ürün bu.
Tamam, bluzlarda ve elbiselerde karar kıldığımıza göre şimdi gündelik giyeceğim kıyafetlere geçelim. Ya ben şu an düşündüm de acaba ceket almama gerek var mı bilmiyorum. Ceket almalı mıyım? Eğer alacaksam da şunu alacağım, hemen göstereyim. Alırsam mutlaka bunu yanıma alacağım. Bu benim en sevdiğim ceketlerimden bir tanesi çünkü. Hani evet ince ama tam mevsimine göre çok da buz gibi havası olmadığından, sadece hafif serin esintili olduğunda bu gerçekten işimi görecek. O yüzden eğer ceket alacaksam kesinlikle bunu da yanıma alıyorum. Hadi sıradakine geçelim bir an önce çünkü şu an bu hazırlıkları sizlerle yaparken bile e, inanılmaz heyecanlıyım. Hadi geçelim. Burada benim üstlerim, burada tişörtlerim, burada croplarım var. Burada tamamen işte pantolonlar, taytlarım şurada. Burada pantolon, kotlar falan. Bu buraya sığmadığı için bu şekilde. Burada ise e, eteklerim, şortlarım, bu da sığmayan eteklerim bu şekilde. E, etek ve şort alır mıyım bilmiyorum. Belki bu uzun eteğimi alabilirim yanıma ama şort olarak bir şey alacağımı sanmıyorum. Buradan da kot olarak şunu alırım kesinlikle. Şimdi favori kotlarım olmadan ben nasıl gideyim? Zaten bunu da biliyorsunuz, videolarımda hep giyiyorum. Bu bağlamalı İspanyol paça model şu şekilde. Onu kesinlikle yanıma alıyorum. Şu an bir düşündüm de acaba bir kot daha alsam mı diye. Mutlaka bu bana yetmeyecek çünkü sekiz, dokuz, bir on on iki günlüğüne gidiyoruz. O yüzden mutlaka kirlenir bir şey olur diye bir tane de yedek almam gerekiyor. Yine çok kararsız kaldığım bir andayım. Bu ikisi arasında kararsız kaldım. Önce şunu göstereyim. Bunu da zaten çok sık giyiyorum bu. Bunun paçaları kısa, kısa geniş paça. Onu çok seviyorum çünkü inanılmaz rahat. Ama bu da çok rahat. Gerçekten aşırı rahat. Çünkü direkt bu bol bir model. Ama bilmiyorum, bunlar bayağı yer kaplıyorlar. O yüzden şu an inanılmaz kararsızım. Bir kız kardeşime soracağım. Kız kardeşim bu gri olanları seçti. Annem bunları al dedi. O yüzden bilmiyorum. Yani üç kotla da gidecek olma, halde olmadığım için bilemiyorum şu an. Şöyle bir bakayım tekrar. Bu da biraz ama komik duruyor biliyor musunuz paçaları? Çünkü bacak boyum uzun ve bunlar gerçekten paçası kısa. Evet modeli böyle ama gerçekten dışarıdan bakınca birazcık komik görünüyor. O yüzden e, gittiğim yerde yargılarlar mı sanmıyorum. Çünkü çok fazla turist geliyor. Hmm, bilmiyorum, ben biraz düşünüp geliyorum. Neyse, ben kotlarda hala karar kılamadığım için üstlere geçelim. Bu üstümdeki atleti alsam mı diye düşünüyorum. Alacağım. Çünkü zaten atlet ne kadar yer kaplayabilir ki? Direkt sırt çantama falan bile koyabilirim.
Bu tişörtümü de mutlaka alacağım. Çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz seviyorum. Evet, bedeni falan sarıyor. Biraz dar bir model ama güzel duruyor. Gerçekten güzel duruyor. Canlı bir renk olduğu için bunu yanıma alıyorum. Hatta alacağım bütün kotlarla, herhangi bir kotla inanılmaz uyumlu. Beyaz da giysem güzel olur. Gri ile de güzel oluyor. Koyu mavi ile de güzel oluyor. Her şeyle gittiği için bunu alıyorum. İki tane de beyaz üst almak istiyorum. Biri crop atlet şeklinde ipli. Bu da mini baby toplardan diyorlar ya, ismini hatırlamıyorum şu an, yanlış söylemiş de olabilirim. Bu da crop tişört şeklinde. Ama ben bunu direkt bu şekilde giymeyeceğim. Üstüne bir de dantelli bir üst var. Onunla birlikte giyiyorum. Onu da göstereyim hızlıca. Şöyle bir üst var. Bir saniye hemen göstereceğim. Şu dantelli. O beyaz e, tişörtün üstüne bunu giyiyorum. İnanılmaz mükemmel duruyor. Bayılıyorum görüntüsüne. O yüzden o şekilde alacağım. Zaten bu da yer kaplamıyor. Ee, üst olarak herhalde alacaklarım bu kadar. Çünkü eteklerden de bahsettiğim bu uzun eteğimi alacağım yanıma. Bunu da videolarımdan görmüşsünüzdür mutlaka. Böyle uzun bir modeli var. Arkası pardon önü bu şekilde düz sade. Arkasında da böyle bir kesim var. Çok hoşuma gidiyor. Bunu alacağım. Bunun üstüne de e, beyaz atleti giyeceğim. Onunla çok şık duruyor. Güzel bir görüntü oluyor. Ama mutlaka yanıma bir tane de e, çanta almam gerekiyor. Ve büyük ihtimalle bir tane değil iki tane çanta alacağım yüksek ihtimalle. Onları da çantama koyarım. Sırt çantasına. E, bavulda yer kaplamasın diye vesaire. Evet, geçelim. Şimdi ben düşündüm, muhtemelen şöyle bir şey olacak. Uçakla ve arabada gideceğimiz için durmadan sırt çantamdan bir şeyler alamayacağım. Bu yüzden ana malzeme, ana makyaj malzemelerimi, şarj kablom, kulaklığımı vesaire koyabileceğim bir çanta gerekecek bana. Bunun için de yanımda taşıyacağım bir çanta olacak. O çantayı da hemen hemen her şeyle kombinleyeceğim bir çanta olmasına dikkat edeceğim. Böylece yanıma iki tane değil bir tane çanta ek olarak almış olacağım. Şimdi yolda gideceğim çantamla yedek olarak alacağım çantayı sizlere bir göstereyim. Ben yine kararsız kaldım. Bu ikisi arasında kararsız kaldım. Çünkü bu da her şeyle uyuyor, bu da her şeyle uyuyor. Ama bence siyah klasiktir. Bununla hiç riske girmeyeyim. Direkt bunu alayım yanıma. Ee, yanıma yedek olarak alacağımı söylemiştim. Yedek olarak da şu beş çantayı almayı düşünüyorum. Çünkü e, o etekle, o gösterdiğim beş etekle uyumlu olan çantam bu. Sadece bu onunla uyumlu oluyor. Ve gerçekten çok fazla yer kapasitesi var bu çantada. Küçük göründüğüne bakmayın. İnanılmaz çok şey sığdırabiliyorum buna. O yüzden sanırım benim alacağım çantalar da bu şekilde.
Ya ben şu an bir baktım da sandalyeye. Ben de o kadar çok kombin oluştu ki şu an ve bu çanta sadece bir kombinime uyuyor. O da o etekli kombine. Bu yüzden bu çantayı değiştireceğim ve onun yerine başka bir şey alacağım. O da bu. Bu beyaz pofuduk çanta. Bu çantayı çok seviyorum ama sadece kışın kullanıyorum. Hani tüylü yaz sıcağında, özellikle Antalya sıcağında gerçekten kullanılacak gibi değil ama orada yüksek ihtimalle bunu kullanırım. Çünkü şu an e, bu yeşil tişörtle de güzel gider. Çünkü beyaz yazılar var. Hani bir şekilde güzel uyumlu olur. E, o elbiselerimle de güzel gider. Çünkü beyaz desenler falan var. O yüzden bunu birçok kombinime uyum, e, uyumlu yapabilirim. O etek kombinine de uyumlu yaparım. O yüzden alacağım çantalar son olarak bu şekilde. Ayakkabı olarak sadece bir spor ayakkabı alacağım. O da yolda zaten ayağımda olacak. Bir tane de topuklu almayı düşünüyorum ama topuklu büyük ihtimalle e, kısa topuklu bir siyah olacak. Şu an yanımda değil, koridorda alıp geliyorum. Benim topuklu ayakkabılarım kayıp. Yok yani. Bulamadım. Hiçbir şekilde yoklar. O yüzden yüksek ihtimalle topuklu da alamayacağım. Çünkü diğer topuklularım beyaz ve pembe. Beyazlar uzun yürüyüş için e, pek rahat değiller ve biz hep oturmayacağımız için, hep yürüyüş e, halinde olacağımız için e, yani yanıma alamayacağım. Çünkü rahatsız edecekler beni. O yüzden de büyük ihtimalle sadece spor ayakkabı ile gideceğim. Bir keresinde şöyle bir anım var ayakkabılarla. Çok kötü bir anım var bu arada. Onu da anlatmak istiyorum bu videoda. Biz geçen sene Antalya içinde Kaş, Fethiye ve nereye gittik ya? Unuttum. Kaş, Fethiye ve bir yere daha gitmiştik. Orayı hatırlamıyorum. Üç yere gittik biz bu şekilde. Ve ben sadece spor ayakkabı aldım yanıma. Başka herhangi bir ayakkabı almadım dedim. İhtiyacım olmaz. Ne yapacağım ben topuklu ayakkabıyla yaz sıcağında vesaire vesaire. Almadım kısacası. Ve yanıma gittim. Kırmızı uzun elbisemi aldım. Ve yani tahmin edersiniz ki uzun böyle süslü güzel bir elbiseyle de spor ayakkabı uyumsuz olacak. Ben bakıyorum böyle bir kombinime, bir elbiseme bakıyorum, çantama bakıyorum, bir ayakkabıma bakıyorum. O kadar uyumsuz ki sonra neyse odamdan çıktım. Annem diyor ki kızım işte niye bu ayakkabı giydin, başka ayakkabı almadın mı? Almadım dedim. Herkes şık oldu. Herkes ikinci bir yedek ayakkabı almış. Ben böyle o spor ayakkabılarla tatilimi geçirdim ve bir dahaki tatilde mutlaka topuklu yanıma alacağımı söyledim ama bu sefer de almıyorum ve pişman olur muyum? İnşallah olmam.
Bu da böyle bir kötü tatil anım. Ya bir şey soracağım, ben çok mu konuşuyorum? Sanki böyle çok gürültücüymüşüm gibi geliyor. Hani bazen dışarıda İranlıların konuşmasını ya da Almancıların konuşmasını duyuyoruz ya, böyle çok bağırarak sanki küfür ediyorlarmış gibi konuşuyorlar. Bana şu an sanki böyle konuşuyormuşum gibi geliyor. Hem e, sesli konuşuyorum hem de çok e, heyecanlı konuşuyorum. O yüzden eğer rahatsız edici bir şekilde konuşuyorsam kusuruma bakmayın lütfen. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Çok uzun süredir bir yurt dışı tatiline gitmeyi istiyordum ve yıllar sonra hayalim gerçekleştiği için gerçekten çok mutluyum ve duygularımı saklayamıyorum. Hemen kapatalım. Yanıma alacağım makyaj malzemelerine bakmaya geçelim. Şimdi benim makyaj masam bu şekilde burada. Ee, ve maalesef benim ışıklı kameram yetişmediği için e, maalesef yakından çekim yapamayacağım. Ya da yapacağım, bilmiyorum. Deneyeceğim şu an. Yakından bir gösterim yapmaya çalışayım. Evet, telefonla çekim yapabiliyorum ama ışık olmadığı için yüksek kalitede çıkmıyor maalesef. Burada benim yüz ürünlerim var. Burada dudak ürünlerim, burada dudak kalemlerim ve göz kalemlerim var. Pudralarım, fırçalarım vesaire. Şimdi yanıma alacaklarımı teker teker sizlere göstereceğim. Öncelikle mutlaka bu dudak yağlarını alıyorum. Şu şekilde. Biri kahverengi, biri pembe tonlarında. Onları videolarımda gösterdim zaten, gerçekten çok seviyorum. İnanılmaz güzeller. Fiyat tam performanslar. Hatta fiyatına göre çok çok daha iyiler. O yüzden bu ikisini, biri kahverengi, biri pembe tonlarında, bu ikisini alıyorum. Bunlar e, lip gloss şeklinde, hem de dudak yağı şeklinde. Hem dudağı nemlendiriyorlar hem de lip gloss etkisi veriyorlar. Bir şey diyeceğim, ben beğenmedim. Işık olmayınca bir tık daha kötü oldu. O yüzden ay pardon. Bu şekilde çekim yapmaya devam edeceğim. Bir diğer yanıma alacağım dudak ürünleri üç tane Romand ürünü. Bunlar zaten en sık kullandığım dudak ürünleri. Bir tane de Kiko'nun gloss'u var bu şekilde. Kırmızı, koyu kırmızı değil de koyu pembe alt tonlu. O yüzden evet, gelelim allıklara, benim <laughs> en sevdiğim favorilerim. Öncelikle Rare Beauty'nin bu allığını çok seviyorum. Çok pigmentli olduğu için bunu yanıma alacağım. Romand'in bu allığı çok hafif. Ben bunu fazla pigmentli sandım ama o kadar da pigmentli değilmiş. Ve bu daha çok böyle gündelik makyajım için uygun olur diye düşünüyorum. Hafif makyaj yapmak istediğim zaman bunu kullanacağım. Bu allık ama ben bunu allıktan ziyade göz farı olarak kullanıyorum. Bunu göz farı olarak yanıma alacağım. Çok tatlı duruşu var gözlerde bu arada. Ee, bir tane kırmızı allık. Hatta şu an üstümde de o var, yüzümde o var daha doğrusu.
İki tane de bu şekilde highlighter alıyorum. Bu şekilde. Hemen neden iki highlighter aldığımı da hızlıca özetlemek istiyorum sizlere. Bu highlighter'ı ben daha çok göz pınarlarına, işte ne bileyim kaşlarımın altına, burnumun ucuna falan yapıyorum. Bunu da daha çok yüzüme ışıltı vermesi için kullanıyorum. Bu da çok pigmentli, bu da çok pigmentli ama ben bunu hani biraz sarı alt tonlu olduğu için burnuma ya da ne bileyim işte buralarıma, buralarıma pek yakıştıramıyorum. Daha çok beyaz tonlarda daha iyi gibi duruyor bende. Ki bu da beyaz değil aslında, hafif pembe alt tonlu ama e, beyaza yakın olduğu için işimi görüyor. Ama bunu da daha çok yanaklarımda vesaire kullanıyorum. O yüzden iki tane highlighter alıyorum. Bu arada bir tane yorum almıştım. Abla işte bu highlighter'ı dener misin Beaulis'inkini? Hemen onu da göstereyim. O yorum hangi videoda hatırlamıyorum ama bu şekilde. Yani dediğim gibi parlaklığı falan gayet ideal. Azıcık elime sürdüm, bu kadar oldu. Gayet güzel yani, e, fiyatını gerçekten fiyatından çok daha iyi bir performans sergiliyor. Alacaksanız alabilirsiniz yani. Ve alacağım diğer ürünleri de hemen sizlere göstereyim. Bir tane şöyle Liquid'in Like It, Liquid bilmiyorum nasıl okunduğunu. Kapatıcısı var. Bunu ben kaç tane aldım hatırlamıyorum bu zamana kadar ama en sevdiğim kapatıcı bu olabilir. yüz otuz bir numarasını kullanıyorum. Ee, gene Like It, Liquid mi? Liquid mi desem, Like It mi desem. Çünkü ikisini de söyleyemeyeceğim için Liquid diyeyim ben. Liquid'in e, bu fondöteni var. Onu da çok seviyorum. Bunu da birkaç tüp bitirmişliğim var ve hala almaya devam ediyorum. Çünkü inanılmaz güzel bir ürün gerçekten. Pahalı markalara falan gerek yok. Sivilce falan da yapmıyor hiçbir şekilde. Ben de yapmadı en azından. Hani sizin cildinize uyumlu olur mu bilmiyorum ama benim karma e, ve hassas bir cildim var. Buna rağmen herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Eğer benim gibi cildiniz varsa bir deneyin derim. Beaulis'in bu maskarasına da bayılıyorum. Çok güzel kıvırıyor. Bunu alacağım yanıma. Daha sonra e, primer alıyorum. Yüz primer'ı. Bunu da çok seviyorum. Wet n Wild markasına ait. Wet n Wild pardon. Çok hızlı konuşunca e, dilim sürçmeye başlıyor. Sürçmeye. Evet, doğru dedim galiba. Gene Wet n Wild markasına ait kontür. Bunu da çok seviyorum. Daha sonra markası Vivienne Sabo'nun kaş jeli var. Onu da gerçekten inanılmaz güzel sabitliyor. Herhangi bir beyazlığa dair hiçbir şey yok. Beyazlık bırakmıyor. Gün boyu kalıcılığı oluyor. İnanılmaz enfes bir ürün yani. Eyeliner alıyorum. Beaulis'in en popüler eyeliner'ı. Ve iki tane de far olarak da şöyle kalem farlardan alacağım yanıma. Çünkü çok güzeller. Daha kolay oluyor sürümü. Direkt böyle kalem olarak sürüyorsun. Gün boyu kalıcı oluyor. Hatta direkt gün boyu değil, siz onu e, Cilt temizleyicisiyle silene kadar hiçbir şekilde gitmiyor, dağılmıyor. İnanılmaz kalıcı bir ürün. Bu pembe olanı ben bu renkte olacağını düşünüp aldım ama daha çok highlighter gibi durdu. O yüzden bunu da hani kalıcılık bakımından göz pınarlarına ve burnuma bazen sürüyorum. Ama bu kahverengi tonundaki far gerçekten o kadar güzel ki hatta direkt size şu an göstermek istiyorum. Gerçekten ben bunu almayı düşünmüyordum. Annem bir alalım deneyelim dedi. Komşulardan değişik değişik sesler çıkıyor. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama bu şekilde duruyor. Gerçekten inanılmaz güzel. Çok seviyorum, çok beğeniyorum ama kamerada bir tık açık durdu. Normalde daha koyu bir tonda. Şu an çok fazla ışık vurduğu için yüzüme açık tonda olarak görünüyor. Ama gerçekten eğer almak istiyorsanız ya da düşünüyorsanız hiç düşünmeden alın derim. İkincisine de süreyim de böyle bırakmayalım. Sırada alacağım dudak ürünleri var. dört tane kalem alacağım yanıma. Bir tanesi Emily'nin iki yüz yirmi beş numaralı koyu tonlarında bu şekilde bir renk. Gene Emily'ye ait iki yüz üç numaralı dudak kalemini alıyorum. Bir tane e, like, Liquid, Like It, Liquid işte markasına ait. Bakayım bununki yüz dört numaralı dudak kalemi ve bir tane de Wet n Wild markasına ait Wild of rengi. Bu şekilde. Bu daha çok açık ya da gündelik tonlarda yaptığınız makyajlara e, uygun diye düşünüyorum. Bu da aslında öyle. Bunlar birazcık daha koyu tonlarda olduğu için daha çok ne bileyim gündelik değil de akşam bir yere çıkarken yapılanlardan. Bu arada şu an farlar sanki biraz daha belli oluyor gibi, bilemedim. Şöyle. Şimdi yanıma yedek olarak alacağım vücut spreyleri, işte ne bileyim makyaj sabitleyicisi tarzı ürünleri de sizlere göstereyim. Favori deodorantım, tam yaz vibe'ı veren bir deodorant. Bunu ben Rossmann'dan aldım. İndirimde almıştım. yetmiş dört lira sanırım. Sanırım bu civarda almıştım. Isana'nınki. Ee, Hindistan cevizi ve vanilyalı. Gerçekten tam yaz vibe'ı veriyor. Hatta Victoria's Secret'ın Coconut Passion mıydı bakayım ismine. Evet, Coconut Passion'la birlikte kullandığınız zaman buram buram Hindistan cevizi kokuyorsunuz. Gerçekten ben bu şekilde ikisini kullanıyorum zaten gündelik hayatımda da. Ve evet demişken Victoria's Secret'ın Coconut Passion ürününü de alıyorum. Çünkü bana tam böyle yaz ve tatil vibe'ı veren o vücut spreyi bu. Ardından Unibaby'nin bu vücut spreyini alıyorum yanıma. Kendisi neyle?
Şeftalili sanırım. Şeftalili bir vücut spreyi. Vücut spreyi de değil aslında. Bebek kolonyası ama ben bunu vücut spreyi olarak kullanıyorum. Ama dışarı çıkarken değil de çok kalıcı olmadığından yatmadan önce falan sıkıyorum böyle mışıl mışıl, çok güzel uyuyorum bunun kokusu eşliğinde. Bunu da bana annem aldı. Kokusu o kadar tatlı ki. Kalıcı değil ama e, yatmadan önce evdeyken falan böyle sıkılabilir. Çok güzel koku veriyor. Çok güzel bir kokusu var. O yüzden alabilirsiniz yani ama kalıcılık beklemeyin. Ve bu da daha böyle tatlı, hafif kokular sevenler için Victoria's Secret'ın Temptation isimli vücut spreyi. Bunu da çok seviyorum çünkü kokusu çok ferah, tam bir çiçeksi böyle genç kız kokusu. Bunu da yanıma alacağım çünkü gündelik bunu sıkmayı tercih ediyorum. Çok hafif bir kokusu var dediğim gibi. Parfümlerden de yanıma bunu sadece bir parfüm al- alacağım yanıma. O da Dolce ve Gabbana'nın Imperatrice parfümü. Bunu da annem yirminci yaş günümde bana hediye olarak almıştı. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Sıkmaya kıyamıyorum bunu ama bu kadarını bitirdim bile. Çeyreği falan gitti yani. Çok güzel bir kokusu var. İnanılmaz güzel gerçekten. O yüzden alınmaya değer olduğunu düşünüyorum. Öyleyse makyaj ve vücut spreyleri e, paketlememiz bittiyse takılara geçelim. Öncelikle tatile gittiğimiz için tatile uygun şeyler takmamız gerekir diye düşünüyorum. Bol bol deniz kabuklu takılar aldım yanıma bu şekilde. Bunlar bileklikler ve bir tane de halhal var. Onu da göstereyim. Bunu da ben geçen seneki Fethiye tatilindeyken almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde bileklikler alıyorum. İki tane şöyle bunları Temu'dan sipariş etmiştim. Hatta Temu kargomu açtım, videoda da varlar. Onları da Temu'dan bu şekilde aldım. yirmi beş lira civarındaydılar. Böyle çok tatlılar. Tam böyle yazlık tatil kızı kombinlerine uyum sağlayacak takılar. Ve bu şekilde üçlü, üçlü ayrı, üçlü değiller aslında, ayrı ayrılar ama ben üçlü bunları giymeyi tercih, takmayı tercih ediyorum. Bu da bu şekilde deniz yıldızı barındıran altınla beyaz tonlarında renkler. Bu şekilde bunları birlikte kombinleyeceğim. Hatta o uzun beş etekle ve beyaz üstle kombinleyeceğim bunları. Ve birer tane de gümüş renkte olmak üzere bir kolye alıyorum kalpli. Bunu çok seviyorum. Bunu da hatta ben Gardrops hesabımda satıyorum. Çift olarak. Bunun altın rengi ve gümüş rengi var. Anneannemin bana ya on sekizinci ya da on dokuzuncu yaş günümde aldığı gümüş bileklik var. Bu şekilde taşlı. Ve bir tane de klasik halka küpelerimiz var. Direkt bunlar sade, düz yani bu şekilde. Hatta bazıları bana abla sence çok büyük değiller mi demişler ama bence hayır, gayet güzel ideal boyları var. Çünkü bazıları bu kadar bu kadar takıyor. Ki onlar da bence normal. Eskiden benim de böyle böyle halkalarım vardı. Yakışan giyiyor abi. Size ne?
Video uzun mu oldu, kısa mı oldu hiçbir fikrim yok ama benim alacaklarım bu şekilde ve onları da sizlerle birlikte seçip hazırladığım için, sizlere gösterdiğim için çok mutluyum. Çok eğlendim bu videoda. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Benimle olduğunuz için ve beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.